Bugün on yedi Mayıs Pazartesi iki bin yirmi bir saat on bire, daha doğrusu on ikiye çeyrek var diyelim. on bir kırk beş değil de. Güven Kavşağı son durum. Trafik birazcık sıkışmış vaziyette. Peki Hürriyet Caddesi ne durumda? Hürriyet Caddesi'ne doğru şöyle bakarsak Hürriyet Caddesi de bu durumda. Denetim mi yapıyorsunuz?
Evet. Evet de senin evet, bizi çekmemen gerekiyor, tamam mı?
Tamam, çekmeyelim. Tamam. Burada bir kuyruk var. Vatandaş telefon faturalarını ödemek için kuyruğa girmiş. Tabii ki banka önleri de öyle. Şurada kısa bir işim var. Görüşürüz. Burada da kuyruk var. Kaldığımız yerden çekime devam ediyoruz. Burada da kuyruk var. Şurada bir açık pazar var. Ispanak. Ondan sonra barbunya. Barbunya kaç para? Şey, bakla bakla.
Bakla altı.
Bakla altı, ıspanak.
beş.
Ondan sonra yaprak.
Yaprak sorma, yaprak yeni çıkıyor ya, çok pahalı. kırk lira. <laughs> Evet.
kırk lira mı? Kilosu mu kırk lira? Ondan sonra Tatar.
Tatar beş.
Şunlar ne oluyor?
Soğan iki.
Soğan iki. İyi. Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, burada çarşıda Hürriyet Caddesi'nde. Ahmet Hocam sağ ol, iyi günler. Nasılsın, iyi misin?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum, sağ ol. İnşaat nasılmış bakalım. İnşaat zemin kat bitmiş, birinci kat. Buralar dükkan olacak. Hı.
yirmi beş lira. Evet.
Yok aynen.
Vatandaş artık sokağa çıkmamaya alıştı. Böyle gezin, gezinen yok. Mecburi işleri olanlar çıkmış. Bakın, bankanın önünde kuyruk. Gezmeye gelmemiş. Mecburi işlem yaptırmaya gelmiş. Genelde kredi çekenlerin ödemeleri. Evet. Şurada bir işim daha vardı. Telefon tamircisi arıyorum. Atatürk'ün fotoğrafı var. Hemen şuraya girelim canlı yayında. Evet. Beyefendi hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol abi.
Bir dakika, iyiyim. Telefon bozulmuş, şunu vereyim dur. Telefonu tamire vermişken hemen şurada bir gelincik vardı. O gelinciğe bakalım. Tabii trafikten geçebilirsek. Hava da çok güzel bugün. Neredeydi bizim gelincik? Şurada köşedeydi. Kafeler yine kapalı. Şurada bir görüntü yakaladım. Görüntü yakaladım. Evet. Sevgililer, aşıklar, Karabük Kent Meydanı'nda. Ha, gördüm. Buradan gördüm. Gelincikler büyümüş. Yanında da gelincikler çıkmış. Evet, kent meydanındaki gelinciklerin olduğu yere geldik. Bu arada güvercinleri de görelim istedim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Şunlar kopmuş ya rüzgardan ya da bilmiyorum bir şeyden. Esas önemli olan betondan fışkıran, yeşillenen, filizlenen, daha önce çektiğim gelincik. Tam burada bir kare fotoğraf alayım. Evet. Nasıl? Karonun tam arasından filizlenen, açan bir gelincik. Şurada da var. Meydanda insanlar kapanmanın ardından havanın da güzel olmasından dolayı meydanda çekmiyorum size. Çekmiyorum. Kimseyi, kimseyi çekmiyorum. Postaneye bakalım. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Oo başkanım sağ ol. Gazeteye mi çekiyorsun?
Evet.
O zaman bir adam olacak.
Pek fazla kalabalık yok ya. Vatandaş ne yapsın? Mecbur. Alışverişe, ödemelere için.
Senin de.
Adam aylık elli bin lira kira ile yer tutmuş Karabük şehir merkezinde. Ne yapmak için? Kuru yemiş satmak için. Hayırlısı olsun bakalım.